Lezzet Testi kanalımızda iki yüz üçüncü tadım testi karşınızdayım. Yine benden çok ama çok istek alan bir ürünle karşınızdayım. Doritos Hotwave üç D, şöyle üç boyutlu, önce patlar sonra yakar isimli üç boyutlu bir cips paketi açacağız. Acılıymış fakat barbekü sosu tadındaymış. İlk önce barbekü sosu tadı geliyormuş ağza. Daha sonra da acısı geliyormuş. Şimdi ilk önce ben şeklini tabii ki de merak ediyorum. Nasıl bir... Oo. Ay ben bu kokuyu çok sevdim. Yurt dışındaki cipsler böyle kokuyor. Wow, kokusu çok güzel. Acaba tadı da güzel mi? Ah, kokusuna bayıldım. Çok güzel bir aroma kokusu geldi. Keşke acı olmasaydın. Sen niye acısın be çocuğum? <laughs> Neden acısın ya? Bütün yeni çıkan cipsler acı olmak zorunda mı acaba? Neyse. Şimdi geçelim tadım testine. Hiç bekletmeden geçeceğim. Şöyle şekline bakın. Ee, şey gibi böyle yağda kızarmış, kabarmış pişi gibi. Haydi bakalım, bismillah. Çok güzel. Hmm. Normalde biliyorsunuz barbekü sosunu, barbekü aromasını hiç sevmem. Ama bununki yani çok farklı. O sevmediğim o barbekü tadı alakası yok. İnanılmaz güzel bir tadı, çok güzel bir aroması var. Ama sonradan acısı geliyor ya. Hmm, keşke acı olmasaydın. Acı olmasaydın sana muhteşemi getirirdim şöyle. Hemen değerlendirmemi yapıyorum. Ya acı sevenler için tabii ki de çok güzeldir. on üzerinden sekiz. Harika bir aroma. Tasarım müthiş. Bakın şöyle kabarık kabarık. Böyle kabarık. Ah, patlamış. <laughs> Şöyle. İlk önce patlatıyorsunuz. Daha sonra da <laughs> acıyla beraber yanıyorsunuz. Değerlendirmem on üzerinden sekiz ve çok güzel diyorum. Gerçekten beğendim. Sonraki tadım testi videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.